Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Herkese selamlar arkadaşlar. Yine bir canlı yayında birlikteyiz. Irmak kenarında, Kızılırmak kenarında yine bir canlı yayında birlikteyiz diyelim. Yeni gelen arkadaşlar bir hemen kanalımıza bir abone olsunlar arkadaşlar. BORSA AKLI Ali Osman Çetin kanalımıza bir hemen abone olalım. Herkese selamlar. Hayırlı kardeşim selamlar. Ziya Aslan selamlar. İstanbul'a selamlar Ziya Aslan. Havalar nasıl İstanbul'da? Bugün yağışlı olur gibi oldu ama hava güzeldi. Bakın sizlere ben hocam sonradan hani hisse vermiyorsunuz falan demeyin canlı yayında. Bakın ben sizlere canlı yayında üstüne basa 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 ADS'yi 1.17'lerden alın dedim. 1.10'lara düştü ama 1.17'lerden hala alınır dedim. Doğru mu arkadaşlar? Ben canlı yayında 3-4 defa canlı yayında sizlere ADS'nin artık diplerde olduğunu, 1.17'lerden dahi alınacak olduğunu söyledim. Dün tavan yaptı, bugün de 1.41'lerde. Gürbüz abim selamlar. Ziya Aslan teşekkürler. İstanbul'a selamlar. Hayırlı işler olsun. ADS'yi ben 1.19'lardan, 1.17'lerden, 1.10'lardan toplayın. Buralar dipler, daha düşecek yerler kalmadı diye özel canlı yayınlar yaptım. Alanda dün tavan yaptı. Bugün de 1.40'larda daha da yükselir. Bakın beni dinleyip ADS'yi alanlar vardır. Bakalım kimler? Ben canlı yayında verdik bunu. Böyle hani her zaman ben WhatsApp grubunda veriyorum. Bazen de hocam hani buradan da verin. Ucuz hisseler. Ben ADS'yi birkaç canlı yayında verdim. Gidecek satış yerleri WhatsApp grubunda olacak. Onu söyleyeyim. Aleykümselam, ADS kaça gider demiş. İkileri aşacak ama ben satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. WhatsApp grubumuza beklerim. Peykent tekrar yükselecek. Peykent'te biz günlük hemen uçacak kaçacak demedim. Geçen söylediğimde de şöyle bir aylık 2 aylık vadede beklemeniz tavsiyesiyle söyledim Peykent'i. Göktürk kardeşim. İnşallah dediğimi anlamışsınızdır. Hatta ben söylüyorum canlı yayınlarda. Hani şu ise kısa vade olarak algılamayın, günlük haftalık olarak diye. Onun Peykent'i de söyledik. Hatta ADS'yi de söyledik ama diplerde bakın ADS. Yani hala şu an 1.40'lar bile dipler.
Yani ADS'ye alınsa ne güzel siyasla. WhatsApp grubumuza da herkes beklerim arkadaşlar. Kanalımıza bir abone olalım. Şöyle bugün RT laboratuvarlarında bir hareketlenme var. Ben 4'ün aşağısında alın, 3.90'lardan alın demiştik RTL. Şubat'ta hareketlerini demiştik. 1.40'larda şu an ama daha hala buralar dipler yani. Dipler dediğim yani alım için daha uygun fiyatlı. Çimento hisselerinde yükselişler var. Bobet'i soran kardeşimiz vardı. Bobet güzel yükseliyor. Bobet hedefimiz hala orta vade. Çimentolar yükseldiği zaman dilimi içerisinde Bobet 50'leri görür. Ya zaten hani Bobet'i Boğaziçi betonu iktidara yakınlığıyla işte bu Kanal İstanbul falan olaylarına yakınlığıyla anılıyor ama normalde de şu an için gerçekten aşağılarda bir hisse. Sadece bu Kanal İstanbul'a bakarak değerlendirmiyorum. Linkin bedelisine gireceğiz. Cafer Korkudur. Bedelsizine gireceğiz. Yani bazen burada verdiğim hisselerin vadelerini hani bedelsizine gireceksek bedelsizine kadar. Yani bu söylediklerim orta vadesi orta vade, günlük değil dediklerimiz günlük değil. Bunları alırken söylediğim bu vadeleri dikkate alın. Merko güzel bir gıda hissesi bakın. Ben Merko'yu da 18'lerde ama güzel karlılığa geçmiş bir salça hissesi olarak düşünüyorum. Salça önemlidir gıdada arkadaşlar. O yüzden ben Merko'yu da orta vade bakın. Bugünkü hissemiz Merko. Orta vadede 30'ların üzerine atar. Orta vadede bakın hemen günlük haftalık belirlemeyin. Tekrar söylüyorum. Aleykümselam. Ali Osman Hoca, Mega Metal orta vade yorumunuz nedir demiş. Biz 30'lardan vermiştik. Güzel kar var. Büyüyen bir şirket. Kayseri şirketi Mega Metal diye. O zamanlar alanlar şu an kardadır diye. Lidya Enerji'ye devam. 25 bin lira hedefimiz devam ediyor. Fulya Hanım teşekkür ederiz. WhatsApp numaramı da aşağıya sabitledik. Kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Kanalımıza bir abone olalım. Şöyle bakın sizlere güzel bir havadan, güzel bir Kızılırmak kenarından sizlere canlı yayın yapıyoruz. ADS'ye devam. 1.17'lerden alın diye sırf canlı yayınlar yaptık yani. Hatta iki hisse verdik. Birisi ADS dedik. Yani daha yani sırf özel canlı yayınlar yaptım ben ADS için. Hatta okunuşunu falan da söyledik. 1.8'lere kadar düştü. Yani 1 TL'nin bile bir şey etmedi şu dönemde. 1.17'lerden dahi alınır diye söyledik yani ADS'yi. Hala tabii ki şimdi yükseldiği için sürekli sizlerden söylemiyorum. Çünkü hala şu an için bence 1.40'lardan dahi ucuz. Onu söyleyeyim artık. Memleketin her tarafı cennet değil mi? Aynen. Burası da Kızılırmak arkadaşlar. Dün de çayır alandaydım. Yozgat'taydım. Çok güzel bir yer.
Kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Dofer hani orta vade uygun bir hisse bence de ama öyle uçacak kaçacak bir hisse olarak görmüyorum Dofer'i. Kanalımıza da bir abone olalım. <clears throat> Özer Bakır selamlar. Musa Karaman selamlar. WhatsApp numaramız aşağıda ama herkes bir kanalımıza abone olsun arkadaşlar. İzleyip de kanalımıza abone olmayanlar var. Onlara da kanalımıza abone olmaya davet ederim daha. Şimdi ADS alamayanlara daha ADS gibi çok hisseler verecek. Sadece ADS'yi düşünmeyin. Yani 600 hisse içerisinde daha alınacak bilhassa böyle dipte olup da borsa yükseleceği dönemlerde kat kat kazandıracak daha nice hisseler var. O yüzden kanalımıza kesinlikle abone olun.
Gezmeciler. Geziyor. Ama alışveriş yapıyor.
Hayırlı günler Latif ablam. Burası Kızılırmak. Tabii ki yağmur su. Bakın ırmağı da coşturmuş yani su. Yok ya artık o SPK başkanı değişmesi, Merkez Bankası değişmesi. <coughs> Bunların artık borsayı etkileyecek bir hali de kalmadı yani. Yani şu an için ben borsanın hani artık saracak bir durumu kaldığını da düşünmüyorum. 14 binler dahi hani yükselmiş gibi gözükse de daha tam olarak ederi fiyatlarda olduğunu da düşünmüyorum yani endeksin olsun, bazı hisselerin olsun.
Çıkarsa ya.
Havada yağış havası gibi ama bence güzel bir hava. Borsada da havalar nasıl diyecek olursanız bence şu an için endekse sürekli bakıp endeksin inmesini, endeksin çıkmasına bakmayın arkadaşlar. Şu an dipte olan birçok hisseler var. Yani ADS'yi sadece bir örnek olarak verdik biz. Burası Nevşehir'in Kızılırmağı. Değerli kardeşim. Kısaca şöyle toparlayayım. Yatırımlar ADS'ye devam. ADS'ye devam. Merko 18'lerde orta vade alınacak güzel bir gıda hissesi. Karlılığa geçmiş bir salça sektöründe bence Merko 17'lerde 18'lerde orta vadeliğine toplanır. Tabii kısa vadeli WhatsApp grubumuzda onu da belirtelim. Yeni gelen kardeşlerimiz kanalımıza abone olsunlar. Burası da Kızılırmak arkadaşlar. Şöyle tam Kızılırmak'ın ortasından yapalım canlı yayını. Ya her gün canlı yayınlarımız oluyor tabii. Biz dışarıda sizlere de doğayı göstererek canlı yayın yapmak. Sizlere hem borsa hem böyle belli yerleri göstermek. Yani sırf ekran açıp ekrandan borsayı takip etmek sizler için de bence sağlıklı değildir yani. Aslında çok şu dönemlerde borsa insanların sabrını sınıyor. O yüzden böyle sizlere manzaralar göstermek de sizler için güzeldir. Çünkü hem borsa hem hayat iç içedir. Sadece ekrana bakarak borsayı değerlendirmeyin. Endekste, hisselerde iniş çıkışlar olabilir. Doğru hisselerdeyseniz korkmayın. Ekranlara takılıp kalmayın arkadaşlar. Doğru hisseleri aldıysanız, yani ben canlı yayında sürekli ADS'yi alın dedim, ucuz dedim. Bazen böyle ucuz hisseleri niye kaçırıyorsunuz anlamıyorum. <clears throat> Yani bazen ucuz hisseleri gördüğünüzde de beni beklemeden hemen alın. Örneğin ADS'yi ben 17'lerden hani toparlayabilirsiniz demiyorum ama o gün mesela 10 kuruşlara kadar düşmüştü. Öyle gördüğünüz zaman hiç korkmayın, toparlayıp yükselmesini beklemeden hemen alın. Hele hele böyle 1.50'lere aşağısına düşmüş bir hisse görürseniz zararlı olması bile sizi korkutmaz. Ama tabii böyle konkordato ilan eden şirketleri uzak durun. Ben bunu Megap için de söyledim. Yeşil GYO için de söyledim.
Bak, su fazla arkadaşlar ırmakta. Neden? Çünkü yağmur bu sene güzeldi. Ama tabii burası ırmak, böyle sakin göründüğüne bakmayın. Debisi, akışı fazla arkadaşlar. Ördekler böyle üzerinde duruyor ama onlar akıntıya karşı duruyor. Normalde bir şey düşse buraya bir düşseniz alır götürür arkadaşlar. Aman aman. Ördeklerin böyle akıntıya yüzdüğüne bakmayın kazların. Onlar akıntıya kürek çekiyor bakın. Yoksa ırmağın akıntısı yüksek. Lidya'ya devam Latif abla. Vertu de toparlayacak inşallah. Akşam yine bir canlı yayın yaparız. Neden olmasın?
Harbi böyle dedim bu arada.
Endeksimizin hareketlerini tabii ki endeks bittikten sonra akşam yorumlarını yapmak. Bir de çalışan arkadaşlarımız için akşam canlı yayınlarına katılmak her zaman için güzeldir. O yüzden Ramazan da yaklaşıyor zaten. Yarın Arefe 19'unda orucuz. Yarın teraviye gideceğiz. Akşam canlı yayınlarına ya gündüz de yaparız, akşam da yaparız. Yani sıkıntı olmaz. Yeter ki güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde Ramazanımızı atlatalım. Çünkü yorucu bir Ramazan akşamı canlı yayınlar fazla kolay olmaz. Ama 12'den sonra yaparız. Ama teravihden sonra yaparız. Ama ezandan önce yaparız. Ramazan aylarında güzel canlı yayınlar yaptığımız gibi güzel hisseler, yorum analizlerimiz gelecek. Alınacak hisseleri yapacağız. Söyleyeceğiz, analiz edeceğiz, yorumlayacağız. Alınış fiyatlarına bakacağız. Kısacası olağanca hızıyla Ramazan ayında da devam edeceğiz. Allah herkese sağlıklı, sıhhatli oruçlar nasip eylesin arkadaşlar. Latife hocam demiş ki vallahi hocam teneffüslerde bile izliyorum demiş. Oradaki öğretmen arkadaşlara da kanalımızı tavsiye et Latife ablam izlerken. Öğretmen arkadaşlara da kanalımızı tavsiye edelim. İlla ki öğretmenler odasında soruyorlardır hocam ne izliyorsunuz diye. Hani teneffüslerde. Oradaki öğretmen arkadaşlara kesinlikle kanalımızı tavsiye edelim. Bilhassa hani öğretmenler odasında bizi takip edenler, izleyenler kanalımıza herkesi davet edelim. Kanalımıza bir herkesi abone edelim arkadaşlar.
O zaman teşekkür ederim Latife ablam. Sizler de arkadaşlar Latife hocam gibi inşallah öğretmen olan arkadaşlarımız, memur olan arkadaşlarımız kanalımızı iş arkadaşlarına tavsiye edebilirler. Kanalımıza herkesi bekliyoruz. Abone olma konusunda yardımcı olun kanalımıza. Çünkü hep birlikte borsanın yükseleceği dönemlere gireceğiz. Bunu sürekli söylüyoruz. Borsanın yükselici dönemleri gelecek diye ama olması gereken yani bizim istemimiz veya bizim beklentimiz falan değil. Olması gereken de o zaten. Şu an 14 binler, 15 binler bile hani bir dolar bazlı, bir euro bazlı, bir altın, bir emtia bazlı olarak en ucuz yatırım yapılabilecek endeks borsa ve de doğru olan hisseler. Yani hele hele 1.50'nin aşağısında olan hisseler varsa böyle 1 TL'den, 1.10 TL'den, 1 TL 20 kuruştan, 1 TL 30 kuruştan bunlar zaten alınmasını hani ben söylemeden sizlerin alması gerekir. Bakın kesinlikle söylüyorum, bunu kural edinin şu dönemde 2026 yılı içerisinde eğer 1.50 kuruşun aşağısına düşmüşse bir hisse, konkordato ilan etmemiş ise zararda da olsa kesinlikle topluyoruz. Şu an 1.40'da hala ADS için geçerli bu. Zaten öyle bir hisse de kolay kolay kalmadı. Yani AD ama Galatasaray'dan uzak durun bakın. Spor hisselerinden uzak durun. Spor hisseleri bunun için geçerli değil.
Vay gene arkada da bunun peşine düştü.
Y yapıda 2'nin aşağısından toplayabilirsiniz. Bence orta vade Y yapı buralarda durmaz. Ya bence her dönem yani Y yapı güzel bir hisse. Bize zaten yani o da bir inşaat hissesi, çimento hissesi olarak geçtiği için alınabilecek 2'nin aşağısında Y yapı orta vadede sizlere kazanç sağladır onu.
Evet arkadaşlar, bugün canlı yayınımı ırmak kenarından yapıyorum. Yarım saatlik yapmayı düşünüyor idim. Son 10 dakika diyelim. Yarım saatlik yapacağım bu canlı yayınımı. Akşam yine canlı yayın yapabiliriz. O yüzden bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Bazıları hocam bildirimler gelmiyor, bildirimlerde sıkıntı oluyor diyenlere, yani burada benim yapacak bir şeyim yok. Hani bildirimleri ben burada ayarlayamıyorum. Yani bildirimler açık normalde. Bildirimleri açtığınız zaman gelmesi lazım. O internetten kaynaklanabilir. Benim internetten kaynaklanabilir. Sizin internetlerinizden kaynaklanabilir. Onun için yani bildirimleri açtıysanız artık hani akşam belli bir saat aralığında yapıyorduk daha önce. 9.30 aralığında falan yapıyorduk ama bu saatte belli bir saat belirlemedik şimdi. O yüzden akşam 9.30'da yapabiliriz, 10'da yapabiliriz. Bildirimleri açın. Sormak istediğiniz sorular tabii ki gündüz çalışanlar, memurlar, öğretmenler, örneğin Latif ablam gibi teneffüste dahi izlemek durumunda kalanlar akşam canlı yayınlarımızda daha rahat izler, daha rahat canlı yayınlarımıza teşrif eder diyelim. Bu arada sizler de yeni gelen arkadaşlar da oluyor. Bizi yeni izleyenler oluyor. Bugünkü hissemiz orta vadede Merko arkadaşlar. Merko, bence Merko karlılığıyla beraber güzel bir alınacak gıda hissesi olarak. Bu arada yağmur da güçlenmeye başlıyor. Yağmura yakalanmayalım arkadaşlar. Şöyle zaten şurada köprünün yağmur almadığı yerde devam ederiz. O yüzden buradayım zaten. Yağmur yağarsa böyle. Yalnız alçak da varmış. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. ADS'ye devam. ADS'ye devam. 17'lerden alanlar, kârdayım diyenler, satayım mı diyenler, hani karını yüksek ADS almış olanlar varsa karını alabilir, ona bir şey demiyorum ama beklemek isteyenler ADS'nin daha yolu var. Onu söyleyeyim. Aleykümselam. Y yapı 3 TL'yi görür mü demiş. Daha önce iki sefer 3 TL'den satış yaptık. Bir bölünmeden önce, bir bölündükten sonra tekrar oraları görür ama hemen bugün aldığınız tekrar söyleyeyim. Y yapı yarın çıkmadı, öbür gün çıkmadı diye düşünürseniz olmaz. Şöyle bir aylık, 40 günlük falan alırsanız Y yapıda kâr edersiniz, onu söyleyeyim. Faruk Mutlu selamlar. Ereğli hakkında düşünceniz demiş. Ereğli bir zamanlar temettü hissesi olarak diye çok lanse edilmişti. Şu an onun ben temettü hissesi olduğunu düşünmüyorum. Benim temettü hissem şu dönem içerisinde Astor ve Tüpraş uzun vade hem temettü hissesi. Bunu her zaman da söyledim. Bilhassa böyle Amerika İran arasındaki gerginlik önümüzdeki dönemde Amerika İran arasında bir savaş ve bu enerji petrol ürünlerine yönelik saldırı olacak. Amerika'nın başka çıkar yolu yok arkadaşlar. Bunu Venezuela'ya da yaptı, Irak'a da yaptı, Suriye'ye de yaptı. Petrol, enerjiyi Amerika her zaman almak ister. Bunu İran'da da isteyecektir. Bu petrol savaşlar vesaire bunlar Tüpraş'a, MEPET'e, Turcas'a bunlara yansıyacak. Bunlar için hani köşede mutlaka bir Mepet veyahut da Turcas veya Tüpraş alabilirsiniz. Ha, Tüpraş alın, uzun vade her zaman için sizlere temettüyle birlikte güzeldir. Yani ülkemizin de önemli şirketlerinden birisidir Tüpraş arkadaşlar. Yağmur döküştürüyor. Ben zaten o yüzden böyle köprünün bu altında yapmayı yeğledim ki yağmur yağarsa canlı yayınımız kesintiye uğramasın diye. Kazlar tabii ki akıntıya doğru yüzdükleri için etkilemiyor ama ırmağın debisi fazla arkadaşlar. Yani herhangi biri düşse maazallah. Lidya gelecek Latif ablam. Bu lot sayısıyla buralarda beklemesi bile tahtacısının Enver Çevik'in sahibinin onu sıkı sıkı tuttuğu için salsa bıraksa 50 bin lira kadar dahi gider. Memoli hoş geldin. Herkes bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Kanalımıza bir abone olalım. Eskişehir'e selamlar. Eskişehir'de havalar nasıl? Vallahi kardeşim altını Serkan Cankal. Altını yerine ben borsayı tavsiye ederim. Onu söyleyeyim. Kocaeli'ne selamlar. Ersel Öz Kazanç. Nasıl Kocaeli'de havalar? Kocaeli'den, Sakarya'dan bizi izleyen bütün takipçilerimize de buradan kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. Bir zahmet kanalımıza abone olalım. Bahar havası var demiş Eskişehir'de maşallah. Eskişehir soğuk olur genelde ama Kocaeli'de hafif yağmur var demiş. Burası da Kızılırmak. Herkes bir kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Yağmur dindi sayılır arkadaşlar. Şöyle ben o yağmur hafif döküştürüyor. Biraz daha dursun.
Bursa'ya selamlar. Hasan Kavuştu. Neresindensin Bursa'nın? Bizi Bursa'dan izleyen, Kocaeli'den, o bölgeden, Sakarya'dan, Marmara bölgesinden izleyen herkese, Bandırma, Mudanya, bizi o çevreden izleyen, Ege, Marmara bölgesinden izleyen bütün kardeşlerimize de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Sizler de tabii çevrenizde eş dost herkes kanalımıza abone yapın arkadaşlar. Nilüfer'e selamlar. Nilüfer'den bizi izleyen bütün kardeşlerimize kucak dolusu sevgiler olsun. İnşallah güzel hisselerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Çünkü daha şu an birçok tipte hisse var. WhatsApp grubumuza da beklerim. Gimat uzun vade olur mu? Uzun vade düşünülür. Gimat uzun vade yalnız bak. Uzun vade düşünülebilir. Tehol düştüğü yerleri görecek. Şöyle yağmur. Yağmur inikti arkadaşlar hemen. Fazla da orada kalmayalım. Bence ben de araca ulaşmak zorundayım. Biraz ileri park ettim. Yağmur yağarsa zaten fazla yağmıyor. Döküştürüyor ama ne olur ne olmaz, bu aralar yağmur sık yağıyor arkadaşlar. Ahmet Erikçi selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bak, kas sesleri içerisinde canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Böyle sitede olanlar, evde olanlar. Böyle güzel ortamı sizlere de taşıyoruz daha ne. Güzel bir ortam arkadaşlar. Yani sürekli, sürekli, sürekli başına borsayı da izlemeyin. Elinizde telefonu sürekli izlemeyin. Doğru hisseleri aldıysanız işte o zaten sizi sürekli izlemeniz, sürekli takip etmeniz bazen hisseleri tam hareketlenmeden önce satmanıza neden oluyor. Sonra diyorsunuz ya biz sattık, öyle gitti diyorsunuz. Hayır, siz sattınız, siz sattığınız için uçup kaçıp gitmedi. Siz sürekli ekran başında olduğunuz için tahammül edemiyorsunuz hani biraz beklemeyi. Ben o yüzden sizlere böyle bazen doğa içerisinde, bazen dışarılarda, akşamları fazla yapamıyoruz ama gündüzleri. Çünkü borsa böyle hani zenginlerin sürekli ekran başında bir şeyler kazandığı bir yatırım yeri değildir. Normal hayatla iç içe canlı bir yatırım yeridir. Hayatla iç içedir. Tehol düştüğü yerleri görecek dedik. Vertu toparlayacak inşallah. Söylüyoruz kardeşim. Tehol düştüğü yerleri tekrar görecek. Teraların birçoğu hepsi aynı. Zaten hepsinin karlılığı güzel. Bilançolar güzel geliyor. Şu bilanço döneminde de güzel gelecek. Beyza işte Fulya sürekli ekrana bakman senin bazı hisseleri beklememene, sabırsız olmana, onu satmana, sattıktan sonra da o hissenin gitmesine sebep oluyor sürekli ekrana bakman. Peykent söylediğimiz hedeflere devam edecek. Ne dedikse Peykent'te devam. Peykent'in zaten satış yerleri ben söyleyeceğim. Söyledim de zaten. Hani 300 lira kadar bekleyebilirsiniz.
Yeşil başlı ördek bu da arkadaşlar. Türküsü var ya, yeşil başlı. Bu arada herkes bir kanalımıza izleyip de kanalımıza abone olmayanlar var. Onlar da kanalımıza bir abone olsunlar. Hafif yağmur çiseliyor ama yağmurdan artık yeterince doyduk. Neden? Yağmur sürekli bizi ıslata ıslata artık yağmurda fazla istemez hale geldik yani. Yoksa yağmur berekettir, rahmettir arkadaşlar. Bakın bu sene yağmurun fazla olması, ırmağın kar da yağdı. Karlar, yağmurlar, ırmak suyu ne kadar yükseldi. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Yarım saatlik canlı yayının sonuna geldik. Söylediğim gibi ADS'ye devam ediyoruz. Bugün orta vadede verdiğimizde gıda hissesi Merko, RTL daha toparlayacak. 4.40'lar sizi aldatmasın. Daha yukarılara gidecek. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sonradan izleyenler de kanalımıza bir abone olsunlar. Görüşmek üzere.